Evet. Kaç kişi var peki üyesi?
Toplam üye
Güzel. Herkesin tabii kendi işi gücü var, mesleği var. Bunu gönüllü olarak yapıyor arkadaşlar.
Mesleklerde görev yapıyor Sayın Valim.
Bir öyle hızlıca tanıyalım arkadaşları.
Hocam.
Şemsettin Yıldız, Serbest Sektör. Bir daha bunun farkında olmamız lazım. Bu da değişmeyecek. Yani burası, burada depremler olacak. Gelecekte de depremler olacak. Ama bunların en az kayıpla atlatılması için yapmamız lazım. Sağlam zeminler üzerinde usulüne uygun, sağlıklı yapılan. Ülkemizde terörün ortadan kalkması, huzur güven ortamının pekişmesi tüm Türkiye'nin lehine ama özellikle de bu bölgelerimiz için çok çok önemli tabii. Terör nedeniyle büyük zararlar, büyük acılar yaşamış bir bölgedeyiz. Bunun ortadan kalkması hem insani anlamda hem kalkınma anlamında, ekonomik gelişme, sosyal refah anlamında önemli katkılarda bulunacak. Terörün olmadığı bir Türkiye, bir gelecek inşallah hepimizin ortak arzusu. Tabii bu süreçler henüz tamamlanmış değil. Ümit ederiz ki köklü bir şekilde bir daha e, ortaya çıkmayacak şekilde bu konular Türkiye'nin gündeminden kalkmış olur.